Şimdi üst tarafı boşalttım. Orayı siliyorum. Yavaş yavaş altı doğru. Fırını zaten yeni silmiştim. O yüzden onu silmeyeceğim. Şöyle deterjanlı bezim var. Bir de durulama bezi yapacağım. Şimdi dolapların kapakları, üstler, içlerine gireceğim. Evet. Şimdi üstleri sildim. Şimdi deterjanın suyunu değiştirip bir kat daha sileceğim. İçlerine gece gireceğim. Çünkü su durmuyor. Üstlerini falan da sildim güzelce. İç dış kapak sildim ama içine giremedim. Şimdi burayı sileceğim. Üst tarafı. Altı zaten silmiştim. Evet. Herkese merhabalar. Ben dolapların içini boşalttım. Dışını zaten silmiştim. Yusuf mama sandalyesine koydum. Şuraları sildim. Çok da abanmıyorum çünkü güvenemiyorum. Şuraları çıkmış gibi, bakar mısınız? Burada bunlar var. Yarısı zaten şeyde, konsolda. O tarafa silmiştim. Şu tarafı sildim. İçini de sadece buralar kaldı. Şimdi boşalttım. Şimdi şöyle süngerle iki kere süngerledim. Şu tarafını da süngerledim. Şimdi bezle sileceğim. Şey yaptım şöyle. Çekim yapmadım çünkü <clears throat> hemen sileyim dedim Yusuf Arel arızaya geçmeden. Bir kat daha sileceğim tabi. Sonra alt tarafını silerim. Videolarım var. Bir ablamız şey demiş işte, yemek videoları ve temizlik videoları izlenmeyebilir demiş. Yani böyle ilerleyemesin demiş. Yusuf'la hamur, oyun hamuru, Lego falan. Yusuf Eren Lego ile oynamayı hiç sevmiyor. Erkek çocuğu arabalarla oynamayı seviyor. Oyun hamurunu artık, oyun hamurunu için biraz erken. Çünkü ağzına atıyor, yani tehlikeli. O yüzden ona çok oyun hamuru vermiyorum. Evde var hatta. Öyle. Sütüm geldi. Şimdi kaynatmaya attım. Süzdüm. Hava akşam çok, gece çok kar yağdı. Ama şimdi yağmura döndü. Sulu kar. Bir sulu kar yağıyor. Bir normal kar yağıyor. Bir yağmur. Böyle değişik bir hava var. Hatta şurada kar var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Ama çocuk kanalı olmadığı için, normal bir kanal olduğu için çocukların yaptığı şeyler çok tutmaz diye düşünüyorum. Yani aboneme göre izlenmelerim normal gidiyor yani. Şimdi aboneme göre mesela Sevim annemin kanalı 22.000 oldu ama izlenmeleri 2000, 3000. Anca böyle değişik bir şey olunca 6000, 7000 izleniyor. Şu anda hatta dünkü videosu 2000. Hayırlısı, yapacak bir şey yok. Evet. Şimdi sütlerimi mayaladım.
Tamam, karışık kızartma yapıyorum. Şöyle patlıcanlarımı kızarttım. Az kabak, patlıcan, patates. Üstlerine domates sosu yapacağım. Salçalı fırına atacağım. Patlıcan, kabak, patates, biber. Azıcık üstüne böyle salça sos yaptım. Çok az ve üstüne domatesleri böyle dilimledim. Evet. Doğal yoğurtta bir tas böyle ayran yaptım.
Sat.
Evet, selamun aleyküm herkese. Çırpıcıma bakın. Yumurta çırpıcıyla ben muhallebi yapıyorum ama çok güzel çırpıyor bu arada. Ne yapacağız? Muzlu magnolia yapacağız. Bisküvimiz, petibör bisküvimiz, burçak bisküvimiz yok ama bebek bisküvimiz var, olsun.
Beni de göster.
Sarem de bana yardım ediyor. Muzlarımızı doğruyor. Şöyle de dondurma kuplarımız var. Bakar mısınız? Şöyle flamingolu var. Onu Sare'ye yapacağız.
Bu da
Hop düştü. Onu biz
muz. Ben unutuyorsunuz.
muhallebimizi kaynattık. Şöyle.
Ben de bakabilir miyim muhallebiye?
Şöyle rondodan bisküvimizi geçirdik ama gözüme az geldi. Olsun. Bir daha yaparız.
Ama bitti.
Dur. Şuraya az anneciğim kenara çık. Senin de saçın başın dağınık. Sabah topladık tabi.
Evet.
Sarış Hanım.
Biz şimdi ne yapıyoruz anne?
Biz şimdi muzlu magnolia yapıyoruz. Çilek olsaydı çilek de koyardık.
Evet. Ama çileğimiz olmadığı için muzlu magnolia yapıyoruz.
Evet.
Ben az önce magnolia dedim.
Efendim. Ne yapıyorsun Yusuf Eren?
Biz muzlu magnolia yapıyoruz. Şu aynısı
Orası biraz yaramaz. Bir de kendini alkışlıyor.
Birazcık
Şöyle benim kuplarım var.
ne yapacağız kuplara? Süsleyeceğiz.
Efendim, ne istiyorsun?
Ama en eğlenceli kısmını söyleyeyim mi anne?
Kardeşini kolla, tamam mı?
Sana. En eğlenceli kısmı püsküvit dökme.
Evet.
Ben kurbağa oldum.
Şimdi
Ne yapacağız anne?
şöyle alt kademesine bisküvi koyduk, tamam mı? Bu bisküvi yetmeyecek.
Ben koydum.
Sadece sunumluk gösteriyorum.
Ben koydum.
Yusuf Eren şu anda Yusuf Eren'e ben bir tane yapayım, sonrasında sen kendi şeyini kendin yapacaksın. Şu.
Şu an karşı fiş oynamış durumda çünkü fişler tehlikeli, unutmayın.
Oğlum.
Bunun için bebekleri asla dokunmayın.
Yusuf Eren'e suluk veriyorsun. Peşinden gitmek zorunda kalıyorsun. Çünkü tükürüyor.
Tükürüyor. Ben söyledim. Bakayım. Çok güzel. Aynı bir krema gibi.
Artarsa yersin.
Hı? Gerçekten mi?
Hı hı.
Muzlar acayip güzel kokuyor. Anne.
Hı.
Bak şu flamingolar ama benim.
Tamam.
Flamingoları seviyorum.
Hı. Şımarma.
Ya, üflemeye çalışıyorum soğusun diye. Ama niye? Çok soğumuyor. Çünkü daha çok sıcak.
Ilıdı zaten. O sadece dumanı var.
Ama anne duman, duman ne demek? Duman sıcak demek.
Evet. Canımız böyle her gün bir tatlı çekiyor vallahi.
Evet, her gün bir poğaça, her gün bir muzlu tatlı. Anne, baksana.
Normalde şöyle yanlara koyuyorlar. Biz öyle muzlu magnolia yapıyoruz.
Evet, çilekimiz olsaydı çilekli magnolia yapacaktık değil mi anne? Biliyor musun? Tadım testini kim yapıyor? Ben. Üstüne bir daha mı koyuyoruz? Bence bu bisküvit bize yetmez.
Gene çekeceğiz. Var zaten.
Maalesef. Anne, magnolia'nın bence yine üstüne muz koyuyoruz değil mi?
Süs olsun diye bir yerde. Çünkü diğerlerine yetmez. Ya da elma koyarız böyle yuvarlak kesip. Ya da portakal dilimi yaparız.
Anne çok taştı bence biraz.
Tam denk geldi.
Evet, hatta altında muz gözüküyor bak. <laughs> Altında muz gözüküyor.
Şöyle.
Değil mi?
Efendim. Bir şu Yusuf'a bakalım. Mola verelim.
Evet, birazcık ara verelim. Çok severim.
Sare Hanım flamingo istedi.
Ben tüm sevdiğim hayvanlar onlar.
Onun kutu biraz büyük ama zaten bisküvi çekeriz gene.
Ama bisküvi çekerken videoyu kapatıyoruz.
Hı.
Çünkü çok gürültülü oluyor. Acayip güzel.
Normalde muzlar böyle dik oluyor da bizim muzlarımız Sare biraz şey kesmiş.
Tam kesemiyorum.
Olsun.
Hani kahvaltı bıçağı da kesiyorum ben. Çünkü benim için büyük bıçaklar tehlikeli.
Evet.
Ben biliyorum zaten. Anne bence bu bisküvit bize yetmeyecek.
Sen şimdi alttan bir paket çıkar. Yarım paketini şey yaparız.
Nerede? Anne bulamıyorum.
Orada bak. Görmüyor musun?
Hayır.
Altta altta.
Baktım altta.
Bak gri paket.
Şu.
Evet.
İşte buldum. Şimdi
Kendiminkini de ip koydum böyle.
portakal.
Portakalı en son üstüne süs olarak koyacağım. Anladın?
Ama anne şimdi koysam olur.
Tamam, koyacağım, söz veriyorum sana.
Hı.
Babaanne demiş ki çok bayılırım ben bu tatlıya demiş. Ne yaptık? Şekerpare yaptık, revani yaptık, hira tatlısı yaptık. Başka ne yapmıştık?
Poğaça yaptık.
Şey yaptık, ıslak kurabiye yapmıştık.
Kurabiye.
Ponçik yaparız seninle, tamam mı?
Ponçik bugün yapacağım.
Ya da pişi yaparız.
Anne ponçik yapalım. Ponçik.
Tamam. Ya pişi istersen ya ponçik.
Ben ponçiği daha çok seviyorum.
Tamam.
Anne acaba revani nasıl tatlı olacak acaba? Ben flamingo. Çünkü flamingolar her gün pembe olur.
Şimdi bu kuplar biraz soğuyacak tabii.
Hı hı. Hadi portakalımızı dilimleyelim.
Portakalın içi çürük mü diyecektim.
Yo. Çürük değil.
Biraz çürük geldi benim gözüme. Bu şaşırık ne yapıyor bak bakalım.
Şaşırık. Oturup ve cipsimi yiyor. Ama çok güzel olacak eminim.
Şöyle sana kapak olsun. Şöyle. Beğendin mi? Bunlar burada soğusun böyle.
Ben
Kardeşini kontrol et bak ne yapıyor orada sarkıyor. Bir şeyim bitmiş bak bakalım. Ama öyle yenmez.
çok bitmiş.
Tamam. Şimdi biraz daha çektik. Çünkü gözümüze yetmeyecek gibi geldi.
Tamam.
O kaseye koy onu. Onunkini kaseye koy.
Koymam izin vermedi ki. Tam götürüyordum, elimden aldı. Bak.
Yere dökmesin de.
Kanıtlı bu. Bu acayip güzel bence. Kremaya benziyor. Nasıl tadı?
Harika.
Keşke ben de bakabilsem.
Tamam, dibini sana vereceğim zaten. Merak etme, kalacak buradan. Kaseye bile koyarız.
Çok güzel.
Aa, ayağım.
Ayağını mı vurdu?
Hayır, ayağımı acıttım.
Yani vurdu mu ne be aklına?
Hayır, vurmadım. Bir anda ayağım acımaya başladı.
Neden?
Yürüyemiyorum hem de.
Kucağıma mı alayım seni? <laughs> Yürüyemiyorsan. <laughs>
Tek ayakta.
Ambulans çağıralım mı?
Tek ayak toplayabilirim ama.
Hı.
Bunda profesyoneliyim.
Profesyonel misin?
<laughs> Evet.
Neysin sen?
Profesyonelim. <laughs> Profesyoneller ne der anne?
O nasıl bir şeydi ya? Profesyonel. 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 Şşş, tamam, video çekiliyor kızım. Videodan sonra istediğini yap.
Anne. Profesörler ne derler?
Sonra şikayet ederler biliyorsun Sare.
Anne.
Daha önce şikayet aldık biliyorsun.
Anne. Anne.
Çocuğu da artık gülmesine yasakladım yani bağırmasına, şey yapmasına.
Anne çok
Sürekli bir şikayet, bir şey. Ne yapayım çocuk. Portakal daha 2 gün oldu alalı. Dış kabuğu şey olmuş.
çürümüş. Ne yaptı alcı?
Şöyle.
Hayır, no, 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 no.
Böyle koymak daha mantıklı. Ne istiyor çocuk senden?
No. Ama hayır, dolaba sürüyor, dolaba.
Tamam sürsün, ben silerim. Al anneciğim.
Çabuk.
Biliyorsun sonra bir şey yapmazsan alırsan elinden çığlık atıyor. Şimdi ben devam edeceğim. Görüşürüz. Öyle muzlu magnolia yaparken dedim sizlerle videomu tamamlayayım. Sareciğim. Hayır. <laughs> O da oyun yapıyor ona. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Sevgili ve ailesine desteklerinizi bekliyorum. Evet, şöyle.
Kaşık aldı.
Kuplarımız hazır.